Hocam, hac ibadeti kimlere farzdır?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Velillahi alen-nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila." Bu ayet-i kerimede Mevlamız haccın zengin olan Müslümanlara farz olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla hac zengin olan Müslümanlara farzdır. Buradaki zenginlik ise bir kişinin mali gücü, mali imkanı, yani kendisini Beytullah'a götürüp getirecek ve de geriye bıraktığı, bakmakla yükümlü olduğu kişilerin nafakasını temin edecek derecede ise o kişiye hac farzdır. Mesela iki bin yirmi beş yılı itibariyle Diyanete teslim etmesi gereken rakam iki yüz elli bin T L olduğunu düşünelim. Geriye bıraktığı ailesinin nafakası da aylık olarak elli bin T L olduğunu düşünelim. Dolayısıyla bir kişinin üç yüz bin T L'si varsa o kişiye hac farzdır kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz.